Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dünya Süper Lig oynayacağız. Bu arada bu oyunda çok iyiyimdir ya. Ben öyle güzel oynarım ki. Evet. Evet arkadaşlar, başlayalım.
Aradığın tüm kişisel bakım ürünleri kapında. Sen evde kal, ihtiyaçların kapına gelsin. Trendyol.
Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi her şey çok gerçekçi. Görüyorsunuz değil mi? Hadi. Hayır. Sabaha kadar buradayız bugün. Oo, gördüğünüz gibi nasıl bir goldü be. Vallahi harika bir goldü ya. Evet, hadi başlayalım. Hadi. Hadi, gol atamazlar onlar bana. Hayır. Ah, eyvah, bendeymiş top ya. Ben de presi bastım. Adamlar paslı oynuyor ya. Ben kendim gördüğüm zaman gole gidiyor. Hadi kaleci. Bizim ders, bakın arkadaşlar size ne göstereceğim. Eğer olursa böyle ben kaleye gol atıyorum. Hadi. Hadi Yasin Taha Kenis. Wow, <laughs> nasıl çıktı ya? Nasıl çıkar? Olamaz. Olamaz vallahi olamaz. Olamaz. Hadi. Ya almadı be. İnadını almadı. Bu adamların da hep atları upuzun ya. Baksanıza. Herkes pas istiyor. Vermeyeceğim size pas. Oo, foul yaptı. Salak adam. Bana hiç foul yapılır mı? Ben sana göstermez miyim gününü? Ee, kaç kişi daldı ya foul hakem. Hakem. Kaleci çıkardı, ben bilmem. Ben kullanırım. Cup. Vur kafayı. Vur kafayı. Vur kafayı. Vur kafayı. Bu yer. Oo, foul yapmışlar. Pat. Pat çat save bunu. Evet, gördüğünüz gibi harika gidiyor. Ben bir kere üç dakikalıkta on beş gol atmıştım. Harika bir rekor. Rekortmenim ben.
Aymen Ebu Bokir. Hadi çabuk. Allah. Ne yaptın? Vallahi sal salladım, adam gol attı ya. Evet, ilk devre bitti.
Aradığın tüm kişisel bakım ürünleri kapında.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmekte bulunmaktayız.
Sen evde kal, ihtiyaçların kapına gelsin.
Like,
Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
abone olmayı unutmayın ve like butonuna kafa atın. Bay bay.